Almanya'da hemşirelik mesleki eğitim olarak alınabiliyor mu?
Almanya'da hemşirelik eğitimi mesleki eğitim programına dahil. Bu mesleki eğitim programının adı Ausbildung. Hemşirelik eğitimi Ausbildung programıyla alınabiliyor. Bu sistem hem çalıştığın hem de okuduğun bir program. Öncelikle gitmeden iş sözleşmesi imzalanıyor. İş sözleşmesiyle beraber Almanya'da hasta bakım merkezlerinde ya da hastanelerde haftanın 3 ya da 4 günü pratik eğitim alıyorsun. Haftanın 1 ya da 2 günü de teorik eğitim aldığın bir eğitim görüyorsun 3 yıl boyunca ve bu 3 yılın sonunda Avrupa'nın tamamında geçerli hemşirelik diplomasına sahip oluyorsun.
Peki bu programın avantajları nelerdir?
Bu programın en büyük avantajı maaşının olması. Sigortan yatıyor, deneyim kazanıyorsun ve mezun olduktan sonra tam zamanlı çalışma hakkın ve oturum iznin oluyor.
Peki bu süreci nasıl planlıyoruz?
Bu süreçte önce dil eğitimini planlıyoruz. Sen dil öğrenmeye devam ederken hem denklik işlemlerini hem de kurum başvurularını hazırlıyoruz. Yani dil sürecinle beraber başvuru sürecinde ilerlemiş oluyor.